Ben ve arkadaşlarım ülkücü iradenin üzerimize yükleyeceği, omuzlarımıza yükleyeceği her türlü sorumluluğu almaya hazırız. Birinci sorunuzun cevabı. İkinci sorunuz, şu an itibariyle çok değerli arkadaşlarımız önce kurultay, olağanüstü kurultay talebiyle daha sonra da sizlerin soruları üzerinden aday olacaklarını açıklayarak yola çıktılar. Kendilerine başarılar diliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev yapan her ülküdaşımızın genel başkan adayı olmaya hakkı vardır. Böyle bir hukukları vardır. Dolayısıyla bugün ben adayım diyen arkadaşlarımız ve yarın diyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Onun dışında evet, hukuki bir tek metin üzerinden imza toplayacağız biz. Olağanüstü kongre kurultayımız sağlandıktan sonra bu değişikliği yaparsak seçimli kongreye geçeceğiz biliyorsunuz. Ondan sonra yan yana gelişleri delegelerimiz sağlayacaktır. Şu an itibariyle böyle bir konuşmanın yapılması hiçbirimiz açısından doğru değildir. Ama benim yıllardır, 22 yıldır aktif politika yapıyorum ben. Bütün hayatım sizlerin basının ve milletimizin gözü önünde geçti. Yıllardır söylediğim bir söz vardır. İşbirliği içinde rekabet. Siyasette bunu hakim kılmamız lazım. Önce kendi içimizde bu kavramı hayata geçirebilirsek çok güzel olacak diye düşünüyorum. Tekrar başarılar dilerim arkadaşlarımıza.